17 günlük kapanma sürecinde vatandaşlarımızın tüm ihtiyaçlarını gidermek üzere Gönül Bağı projesini hayata geçirdik. Yunus Emre Kültür Merkezimizde bir merkez oluşturduk. Gönül Bağı Projesi Merkezi. Aslında burası bir kriz merkezi. Değişik konularda çözüm üretecek çalışma arkadaşlarımız buradalar. Nöbetleşe çalışıyoruz. Vatandaşlarımız her türlü dertleriyle, sıkıntılarıyla ilgili olarak bizleri arayabilirler. 444 41 33 nolu telefondan bizlere ulaşabilirler. Vatandaşlarımıza yasaklara azami seviyede uymaları noktasında ricada bulunuyorum. 17 gün boyunca kapanma gerçekleşiyorsa bunun mutlaka olumlu sonuçlarını elde etmemiz gerekiyor. Ülke olarak, toplum olarak sabırla, anlayışla bu süreci geçirelim. Biz buradayız. Sizlerin her türlü derdi, sıkıntısını çözmek için buradayız. Devletimizin, milletimizin şefkatini tüm vatandaşlarımıza götürmek, hissettirmek istiyoruz. Sabırla bu süreci atlatacağız inşallah.
Bizim bağımız gönül bağı. Atsız Afşın Yılmaz, Toroslar Belediye Başkanı.